Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Gizem Ural. yüz Soruda Türkçe projesiyle devam ediyoruz. Yine sizler için özenle seçilmiş harika sorular hazırladım arkadaşlar. Yazım, ses, noktalama konusuna devam ediyoruz. Hadi gelin ilk sorumuzla başlayalım. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ses olayı yoktur diye soruyor sorumuz. Bakalım hangisinde ses olayı yoktur? Bakacağız. Biraz sonra mesai bitecek ve yemeğe gideceğiz ifadesinde. Yemeğe sözcüğüne bir bakalım arkadaşlar. Ne var burada? Yemek sert ünsüzle yazılan bir sözcükken yemek sert ünsüz ne oldu? Yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştü. Burada bir tane ünsüz yumuşamam var. Hatta bakın gideceğiz sözcüğünde de iki tane ünsüz yumuşaması var. Nerede var arkadaşlar? Gitmek sert ünsüzle yazılıyorken yumuşayarak D'ye dönüşmüş. Bir de gideceğiz deyince gidecek, ecek, acak, gelecek zaman kipindeki K sert ünsüzü yumuşayarak yumuşak G'ye dönüşmüş. Dolayısıyla burada ses olayı var. Hem de üç tane ünsüz yumuşamamız var. Hemen iki numaralı sözcüğe bakıyorum. Çocuklar kuşların ağaçtaki yuvalarına yemek taşıyorlar cümlesinde ne var? Ağaçtaki sözcüğünde sevgili arkadaşlar. Bakın ne var burada, görelim hemen. Ağaç sert ünsüze bitti. Yanına D da bulunma haleki geldiğinde bu D yumuşak ünsüzü sertleşerek ne oldu? T'ye dönüştü. Dolayısıyla burada da ne var? Ünsüz sertleşmesi, yani benzeşme var sevgili arkadaşlar. Burayı da alıyorum. Başka bir yerde var mı diye baktım. Taşıyorlarda daralma var mı diye düşünmüş olabilirsiniz. Ancak arkadaşlar taşımak bizim burada zaten fiilimiz. Daralan herhangi bir şey yok. O yüzden burayı daralma olarak alamam. Ama ünsüz benzeşmesini yani sertleşmesini alabiliriz. Sıkıntı yok. Peki üç numaralı cümleye bakıyorum. Tiyatroya saat kaçta gidelim diye sordu cümlesinde. Bakın neler var. bir. Kaçta sözcüğünde kaç, kaçta. Ya bu tahta biraz bugün biraz zorlayacak herhalde. D da bulunma halekindeki D yumuşak ünsüzü sertleşerek T'ye dönüştü mü? Evet. O zaman burada bir tane sertleşmem var. Bu bir. İki. Gidelim sözcüğünde gitmek sert ünsüzüyle bitmiş bir sözcükken yanına ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde bu T D'ye dönüşmüş mü? Evet. O zaman burada sert yumuşağa döndüğü için bir deneyimiz var. Yumuşamamız var. Bakın bir sözcükte daha ses olayı göreceğim. Diye sözcüğünde. Sevgili arkadaşlar diye sözcüğünde de ne var? Daralma var. Neden? Çünkü diye sözcüğünün kökü demek fiilidir. Dolayısıyla bu demekteki e geniş ünlüyken daralarak neye dönüştü? İ'ye dönüştü. Dolayısıyla burada bir deneyimiz var. Ünsüz daralma. Ünsüz daralması nereden çıktı? Kendimden element uydurdum.
Ünsüz daralmaz arkadaşlar. Ne daralır? Tabii ki ünlü daralması var. Burayı da aldım gitti. Peki hemen dört numaralı cümleme bakıyorum. Bu millet ki nice zaferlere imza atmış bir millet. İlk bakışta görebildiğim bir ses olayı olmadı. Şöyle kenara bir soru işareti koyup geçiyorum. Hemen beşe bakıyorum. Gözlerimin içine baka baka yalan söylüyordu ifadesinde ne var? Sevgili arkadaşlar, söylüyordu sözcüğünde burada hemen gördüğüm bir ünlü daralması var. Çünkü söylüyor sözcüğünde fiilimiz söylemektir sevgili arkadaşlar. Söylemek fiilindeki e geniş ünlüsü daralarak ü'ye dönmüştür. Bu bir. İkincisi de söylüyor idi. Bakın burada bir ek eylem var sevgili arkadaşlar. Ek eylemdeki i'miz de düşmeye uğradı mı? Bunu geçen videolarda söylemiştim. Ek eylemler de düşmeye uğrayabilir diye. Bakın burada ek eylemin düşmesini de göreceğim. Dolayısıyla bir sözcükte iki tane ses olayım var. Hem daralma hem ünlü düşmesi. Ancak sevgili arkadaşlar dört numaralı cümlemde herhangi bir ses olayı görünmüyor. Bu yüzden cevap D seçeneği diyeceğim. Uçtu gitti. Gelsin yeni sorumuz. Buyurunuz arkadaşlar, hemen sorumuza bakalım. Ne demiş bize? Diyor ki aşağıdakilerin hangisinde virgül numaralanmış görevlerden herhangi biriyle kullanılmamıştır diyor. Şimdi yukarıda virgülün görevleri verilmiş. Biz aşağıda bu görevleri uygun olmayan seçeneği bulacağız arkadaşlar. Hangisinden böyle bir görevle kullanılmamıştır diyor çünkü. Görevlerimizi önce bir okuyalım hepsini. Anlama güç katmak için tekrarlanan kelimeler arasına konur. bir. Anlam karışıklığını gidermek için kullanılır. iki. Ara söz veya ara cümleleri ayırmak için kullanılır. üç. Ve son olarak tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerin sonuna konulur. Bu da dördüncü görevimiz. Şimdi seçeneklerle artık eşleştirebiliriz. Farklı bir renk kalem alayım. Akşam, yine akşam, yine akşam. Bakın arkadaşlar burada ne var? Akşam sözcüğünü anlama güç katmak için tekrarlamışız. Doğru mu arkadaşlar? Evet. Dolayısıyla burada akşam, yine akşam, yine akşam dediğimde anlama güç katmak için tekrarlanan kelimelerin arasında kullanılan bir neyimiz var bakın? Virgülümüz var. Aldım gitti. Burayı neyle eşleştirdik? Birle eşleştirdik. B'ye bakalım. Bunca insan her akşam nereye akıyor böyle deyip yoluna devam etti. Bakın deyip ifadesi bana bir ipucu veriyor. Demek ki bunca insan her akşam nereye, akı- nereye akıyor böyle ifadesi. Demek ki burada bir alıntı sevgili arkadaşlar. Normalde biz alıntıları tırnak içinde veririz. Ne diyordu bize? Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra konulur diyordu. Dolayısıyla burada da biz dört numaralı görevi eşleştirdik burayla. Aldım gitti. Hemen C seçeneğine bakıyorum. Akıl insana bu hayatta lütfedilen en büyük hediyedir aslında.
Şimdi bakıyorum. Sevgili arkadaşlar, burada neden akıldan sonra virgül kullandı? Şimdi iki ihtimal var. İki ihtimal var. Ya burada akıl ifadesi bir özne olacak. Özneyi belirtmek için kullanacağım. Ya da e, bu virgülü kullanmazsam acaba bir, acaba bir anlam belirsizliği olabilir mi diye düşüneceğim. Şimdi virgül olmasa akıl insana bu insanda bu hayatta lütfedilen en büyük hediyedir aslında dediğimde. Virgül olmazsa anlam karışıklığı oluşabiliyor mu arkadaşlar? Akıl insana. Yok. Ha deseydi ki akıllı insana, yani burası akıl değil de akıllı olsaydı, akıllı virgül insana deseydi, ha derdim ki virgülü kullanmazsam akıllı insan sıfat olur. Dolayısıyla burada virgülün kullanılmaması anlam belirsizliği yaratır diyebilirdim. Ama akıl insana deyince böyle bir durum söz konusu değil arkadaşlar. O zaman burada virgülüm diyorum ki anlam belirsizliği değil de burada kullanım amacı arkadaşlar hemen yanına çekiyorum. Özneyi belirtmek için kullanılmış bakın. Özneyi belirtmek için kullanılmış bir virgülüm var. Peki yukarıda özne ile ilgili bir görevim var mı? Yok. O zaman cevabım C seçeneği gibi duruyor. Bir dursun, öyle bir dursun. Diğer seçeneklere bakalım. Buna göre anlatılanların hepsinde bir doğruluk payı var. Bak şimdi hocam. Buradaki virgülüm olmasa. İki ihtimalim var. Buna göreden sonraki virgülü kaldırsam. Buna göre anlatılanlar. Bak nasıl anlatılanlar? Buna göre anlatılanlar. Eğer burada virgül olmazsa arkadaşlar ne olur? Bak şuraya yazayım. Buna göre anlatılan. Şöyle kısaltarak yazıyorum. Buna göre anlatılan, nasıl anlatılan? Buna göre anlatılan. Sanki burada buna göre ifadesi bir sıfatmış gibi oluyor değil mi? Bakın. Eğer buraya virgül koymazsam buna göre ifadesi anlatılan şeyin sıfatı gibi olur. Buna göre, neye göre anlatılan? Buna göre gibi bir şey düşünmem gerekir. Ancak demek ki buraya virgül koymuş ki buna göre ifadesi farklı bir anlam taşısın diye. O zaman burada sevgili arkadaşlar virgülün kullanılma sebebi, eğer virgül olmasaydı anlam belirsizliği yaşanacağı için burada sevgili arkadaşlar virgülün kullanımı neyle alakalı? Anlam karışıklığını önleme amaçlıdır. Dolayısıyla burada da hemen iki numaralı görevime uygun bir kullanım gördüm. Aldım, koydum kenara. Son olarak E'ye bakıyorum. Her insana, özellikle gençlere başarının sırrını anlatmak istiyorum dediğimde. Sevgili arkadaşlar, özellikle gençlere kısmı bizim burada ara sözümüzdür. Dikkat ederseniz ara sözün hem başında hem de sonunda virgül kullanılmış. Bu yüzden burada da üç numaralı göreve uygun bir örnek verilmiş. Burayı da alıyorum, burayı da alıyorum. Ancak C seçeneğinde özne ile ilgili bir görev seçeneklerde yer almadığı için cevabımız ne oldu arkadaşlar? C seçeneği oldu. Bakın bir, daha doğrusu A seçeneğinde anlama güç katmak için tekrarlanan kelimeler arasında kullandım bir. B seçeneğinde alıntıdan sonra kullandım iki. D seçeneğinde anlam belirsizliğini ortadan kaldırmak için virgül kullandım. Çünkü virgül kullanmazsam buna göre anlatılan ifadesinde buna göre bir sıfat olurdu. Bunun önüne geçmek için burada virgül kullandım. E seçeneğinde ise ara sözün hem başında hem sonunda kullandım. Bu yüzden cevabım ne oldu? C seçeneği oldu. Güzel soruydu. Uçtu gitti. Evet, diğer sorumuza geçtik arkadaşlar. Hadi gelin bir bakalım. Gelsin sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraçla belirtilen yere diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Bakıyorum acaba ne var ne yok diye hızlıca cümleleri okuyorum. Türkçe, İngilizce, Fransızca ve İspanyolca gibi bir dünya dilidir. Türkçe burada sevgili arkadaşlar benim öznem anladığım kadarıyla. Özneden sonra ne kullanıyorduk? Özneden sonra virgül kullanıyorduk arkadaşlar. Diyelim ki buraya virgül koydun. Diğerine bakalım. Diyelim ki koydum bak. Diyelim ki. Faruk Sümer Köroğlu'nun on yedinci yüzyılda Anadolu'da yaşayan bir halk ozanı olduğunu söyler. Söyleyen kim? Faruk Sümer. Faruk Sümer yine benim burada öznem mi? Özneyi belirtmek için ne kullanıyordum? Virgül kullanıyordum. Hadi diyelim ki buraya da virgül koydum. Dursun. C'ye bakıyorum. Dergah bin dokuz yüz yirmi bir yirmi üç yıllarında yayımlanan bir sanat ve edebiyat dergisidir. Dergah yine burada ne oldu? Benim cümlemin öznesi oldu. Özneden sonra ne kullanıyordum? Virgül. Hadi buraya da virgül koydum. Dursun bakalım. D'ye bakıyorum. Tanzimat, Servet-i Fünun ve Cumhuriyet devirleri ayrı ayrı özelliklere sahiptir. Burada ne var arkadaşlar? Tanzimat ve Servet-i Fünun eş görevli sözcüklerimiz bizim. Doğru mu? Cumhuriyet devirleri, Servet-i Fünun devirleri, Tanzimat devirleri. Eş görevli sözcükleri ayırmak için ne kullanıyordum? Eş görevlileri ayırmak için, eş görevliler için kullanacağım noktalama işaretleri ne olacak? Virgül olacak tabii ki. Hadi buraya da virgül koydum. Geldim E'ye. Çin, Fars ve Arap kaynaklarında Türk destanlarına ait parçalar bulunmaktadır. Bakın sevgili arkadaşlar burada da yine ne var? Çin, Fars, Arap kaynakları dediğimde ne kaynakları Arap, ne kaynakları Fars, ne kaynakları Çin. Eş görevli sözcüklerim var. Burada da yine eş görevli sözcükleri ayırmak için ne kullanabilirim? Virgül kullanabilirim tabii ki. E şimdi baktım hepsine virgül geliyor. Ancak arkadaşlar kaçırdığımız, hızlıca bakıp kaçırdığımız bir nokta var. Hemen onu görmek lazım. Sevgili arkadaşlar bakın B, C seçeneklerinde özneyi belirtmek için virgül kullanabilirsiniz. Neden? Çünkü cümlede başka karışabilecek bir yerde virgülüm yok.
Başka bir yerde virgül kullanılmış. Atıyorum yanında bir de eş görevli sözcükleri ayır, ayıran bir virgül olsaydı ha orada bir düşünürdüm ama cümlede zaten başka virgüller yok. Dolayısıyla siz buralarda sevgili arkadaşlar rahatlıkla rahatlıkla virgül kullanabilirsiniz. Neden? Özneyi belirtiyorsunuz ve bu virgülle karışabilecek başka bir virgülünüz yok. Aynı mantıkla D ve E seçeneklerine de sevgili arkadaşlar eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül kullanabilirsiniz. Zira başka bir yerde virgül yok ki karışsın da hani karışırsa noktalı virgüle çevireyim de derdine düşeyim. Bakın burada da öyle bir durum yok. Dolayısıyla burada da yine virgül kullanabilirim. Ama A seçeneğine bakarsanız Türkçe, İngilizce, Fransızca ve İspanyolca gibi bir dünya dilidir dediğimde Türkçe burada, Türkçe burada özne. Bir de bakın burada bir virgülüm daha var dikkat ederseniz. Peki bu virgül niçin kullanılmış? İngilizce, Fransızca, İspanyolca burada eş görevli sözcükler. İngilizceden sonra kullanılan virgülüm eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılan bir virgül. Bak eş görevliyi ayırıyor. Peki sevgili arkadaşlar, bu virgül eş görevliyi ayırmak için kullanılan bir virgül ya. Sen bir de öncesine özneyi ayırmak için virgül koyarsan ne olur? Sanki Türkçe'de İngilizce ile beraber eş görevliymiş gibi olur. Ama benim için Türkçe bir yana özne, İngilizce, Fransızca, İspanyolca bir yana. Dolayısıyla ben buraya da virgül koyarsam özneyi belirtmek için yanındaki eş görevli sözcüğü ayırmak için kullanılan virgülle karışabilir. Türkçe ile İngilizceyi biraz daha bariz bir şekilde ayırt etmem lazım birbirinden. Dolayısıyla virgülün burada gücü yetmedi. Bu yüzden ne yapmalıyım? Buraya virgül değil, noktalı virgül getirmeliyim. Sevgili arkadaşlar, eş görevli sözcükler arasında virgül oluyor ya. Bu eş görevli sözcükler arasından özneyi biraz daha çekip almak istediğiniz durumlarda özneyi belirtmek için virgül kullanmayın. Ne kullanın? Onun yerine noktalı virgül kullanın. Çünkü virgülle ayrılmış eş görevli sözcükler arasında eğer siz bir daha bir virgül kullanırsanız özneyi belirtmek için o özne araya kaynar gider. Bu yüzden ne yapacağım? Özneden sonra devamında eğer eş görevli sözcükleri ayırmak için kullanılan bir virgül varsa özneden sonraki virgülü neye çevireceğim? Noktalı virgüle çevireceğim sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla burada bizim öznemizden sonra gelecek olan, yani ayraçla belirtilen yere gelecek olan noktalama işaretimiz noktalı virgüldür. Ancak diğerlerinde özneyi belirtmek için, özneyi belirtmek için, eş görevli sözcükleri ayırmak için, eş görevli sözcükleri ayırmak için virgül kullanabilirsiniz. Ancak A seçeneğinde Virgülün gücü yetmedi. Neyi çağırıyoruz? Babasını çağırıyoruz. Gel babacım diyoruz, bana yardım et diyoruz ve oraya ne sallıyoruz? Hemen bir noktalı virgül sallıyoruz. Güzel soruydu. Tam ÖSYM formatı bir soruydu. Uçtu gitti. Evet, diğer sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerdeki altı çizili kelimelerden hangisinin yazımı doğrudur demiş sevgili arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Yazımla alakalı bir soru ancak altı çizili sözcükleri bir inceleyelim sevgili arkadaşlar. Şimdi yazım yanlışı soruluyor. Eyvallah, yazım yanlış deyince de bizim aklımıza hep ne geliyor? Büyük harfin kullanıldığı yerler, bitişik ya da ayrı yazılan sözcükler falan filan geliyor. Ancak unutmayalım ki ses olaylarından kaynaklı yazım yanlışlarımız da var. Ne demek istiyorum? Örneğin gereksiz daralmaya uğratmaktan kaynaklı yazım yanlışları. Sertleşmeye girmesi gereken veya sertleşmesi gereken sertleşmeyen sözcüklerin yazımı veya ünlü düşmesine uğraması gerekirken uğramayan, ünlü düşmesine uğramayan sözcüklerin yazımı da bir yazım yanlışı yaratır arkadaşlar. Bu soruda tam olarak bunu ölçen bir soru ve size çok güzel bir bilgi ekleyecek bir sorudur. Bu soruyu biraz şey için seçtim. Hani ÖSYM formatından ziyade biraz öğretici bir soru olduğu için seçtim arkadaşlar. Şimdi hemen A seçeneğine bakalım. Buraları bilmeyen insanların burada yaşamak istemesi gayet doğal. Sevgili arkadaşlar, daralmayı biz nerede görüyorduk? Hemen bir hatırlayalım. Daralma A E ile biten bir fiilin yanına yor eki geldiğinde gerçekleşir. Ya da yemek ve demek fiilleri çekimlenirken, türetilirken daralma görülür. Şimdi bakıyorum, bilmeyen sözcüğünde yor eki yok. Bu fiil yemek fiili değil, demek fiili değil. Dolayısıyla burada daralma olmaz sevgili arkadaşlar. Daralma olmaması gerekirken, bak daralma olmaması gerekirken, hiç ihtiyacım yokken bunu daraltıp bilmeyen demiş mi? Demiş. Sevgili arkadaşlar bakın, konuşmada, telaffuzda daralma yapabilirsiniz. Ancak siz bu daralmayı tutup da yazıya yansıtırsanız yazım yanlış olur. Dolayısıyla bunun doğrusu bilmeyen olmalıydı. Buraları bilmeyen demeliydi. Gereksiz daralmaya uğratıp bunu yazıya yansıttığı için yazım yanlışı var. Gitti. Peki B'ye bakalım hemen. Şair okurda farklı çağrışımlar uyandıracak kelimeler seçmeye dikkat etmiş diyor. Kelimeye dikkat. Çağrışım. Çağrışım ne ayol? Burada bir ünlü düşmesi olması gerekiyor diye düşünüyorum. Çağrışım, değil mi? Sevgili arkadaşlar, ünlü düşmesi olması gerekirken eğer bunu yazıya yansıtmazsanız yine yazım yanlışıdır. Dolayısıyla bunun da doğru yazımı ne olmalıydı? Çağrışım olmalıydı. Bakın şu arada bir ı'ya hiç ihtiyacım yok benim. Orayı bir atmam lazım. Dolayısıyla burada da yazım yanlışı var, gitti. Bakın buna benzer bir örnek vereyim size. Sevgili arkadaşlar, Kadının burunundan getirdi demezsiniz değil mi? Kadının burunundan getirdi demezsiniz. Ne dersiniz? Kadının burnundan getirdi dersiniz. Sebep? E sebep şu. Burun sözcüğü ünlü düşmesine uğrayabilen bir sözcüktür. Sen bu ünlü düşmesini eğer yazıya yansıtmazsan aynı bu örnekte olduğu gibi yazım yanlış olur. Bunun gibi düşüneceğim. Peki hemen C seçeneğine bakalım arkadaşlar. Burada çok güzel bir bilgim ufak ufak geliyor. Misafirler akşam yemeğini yiyip geleceklerini <laughs> söylemişler. Az önce ne demiştim? Daralma A E ile biten fiilin yanına yor eki geldiğinde görülür ya da yemek ve demek fiilleri yor eki almasa da çekimlenirken, türetilirken ünlü daralmasına uğrayabilir. Dolayısıyla burada sevgili arkadaşlar yemek fiili daralmaya uğrayan bir fiildir. Doğrusu yemeğini yiyip değil, yemeğini yiyip olmalı. Daralmaya uğratmam gerekirken uğratmamışım. Dolayısıyla burada da yine yazım yanlış olmuş. Ancak bu kurala aykırı davranan iki tane sözcüğüm var sevgili arkadaşlar. Bak, demek ve yemek fiillerinin daralmaya uğramayan iki tane özel örneği var. Bakın, yiyince, yiyecek, diye, değil mi? Bunlar hep ne arkadaşlar? Daralmaya uğrayan yemek ve demek fiilleridir. Ancak daralmaya uğramayan iki tane sözcüğüm var. Buralarda daraltarak yazmıyoruz sevgili arkadaşlar. Bunlardan birisi D seçeneğinde geçen deyince sözcüğü. Annem hemen hazırlan deyince evde tatlı bir telaş başlamıştı. Bakın bunun doğrusu deyince değil. Demek fiili normalde daralan bir sözcüktür. Bakın normalde daralıyor değil mi? Yemek ve demek fiilleri daralıyordu. Yiyecek, diye, yiyelim, yiyip. Ancak Türk Dil Kurumu diyor ki deyince ve buraya hemen bir ekleme daha yapıyorum. Ve deyip sözcükleri daralmaya uğramaz diyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla burada ben herhangi bir yazım yanlışı yapmamışım. Eğer bunu deyince diye yazsaydım zaten yazım yanlış olurdu. Veya deyip diye yazsaydım yazım yanlış olurdu. Türk Dil Kurumu diyor ki deyince ve deyip sözcükleri daralmaya uğramaz. E ünlüsü korunur diyor. Çok güzel bir bilgiydi. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burada bir yazım yanlışı yok. Doğru olanı arıyordum. Aha da bunlar doğrudur.
Şimdi diyeceksin ki sayın hocam E'deki sıkıntı ne? E'de yazım yanlışı yok ki gözünü seveyim diyeceksin. Var. Ama var. Nerede var? Tabii ki avuç sözcüğünde var. Hemen notlar alınsın. Harika bir örneğim daha geliyor. Sevgili arkadaşlar, avuç sözcüğü de ünlü düşmesine uğrayan bir sözcük değildir. Bu da bir istisna bakın. Avuç sözcüğü ünlü düşmesine uğramaz. Dolayısıyla avcunu diyemezsin. Ne demelisin? Avucunu demelisin. Ama hocam düşme oluyor, avcunu diyoruz. Evet, farkındayım. Söylenişte oluyor. Ancak avuç sözcüğünde bu söylenişte gördüğümüz ünlü düşmesi yazıya yansıtılmaz sevgili arkadaşlar. Doğrusu avucunu olacaktı. Bakın buna benzer güzel bir örnek daha vereyim mi? Onu da şuraya yazayım. Umur sözcüğü umrumda değil, iyi ki gitti falan filan filan, nay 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 nay, umrumda sözcüğü. Sevgili arkadaşlar, umrumda sözcüğü de yazım yanlışıdır. Neden? Çünkü umrumda sözcüğü de yine ünlü düşmesine uğrayan bir sözcük değildir. Ama düşüyor hocam, düşüyor da yazıya <laughs> yansıtılmıyor. Bunu arkadaşlar lütfen dikkat edelim iki sözcüğe. Avuç ve umur sözcükleri ünlü düşmesine uğrayan sözcükler değildir. Dolayısıyla umrumda değil, doğrusu ne olacak? Umurumda olacak. Doğrusu bu. Bakın çok güzel iki örnek verdim. Çok da güzel bilgilerle süsledim. Bence güzel soruydu. Ne dersiniz? Bence güzel soruydu. Şu iki sözcüğe de lütfen dikkat. Evet, hadi gelin diğer sorumuza bir geçelim ve bu videonun son sorusunu çözelim. Bakalım. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir demiş. Bakalım. Rıza Efendi düşündü. Cümle bitti. Doğru mu? Bit, bit, bitti bu cümlem. Nereden anlıyorum? Bak yüklemim var bir. Yanındaki cümlem büyük harfle başladı iki. Peki buraya ne getirebilirim? Üç nokta getirmeyi çok tercih etmem. Sebebini söyleyeyim çünkü bitmiş bir cümle. Ünlem gelebilir, nokta gelebilir. Değil mi? Şimdilik şunlar bir dursun. Ha, coşku katmak için Rıza Efendi düşündü, ho ho falan gibi bir anlam varsa oraya ünlem de tabii koyabilirsin. Sıkıntı yok. Yani orada vermek istediğin duyguyla alakalı. Zorunlu değil belki ama. Amma da yapıyordu ha demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. İlk boşluğa ne geleceği tam kesin değil belki. Ama amma da yapıyordu ha deyince bakın burada bir ünlemim var. Ünlem türünde sözcükler yanına ünlem işareti ister. Ancak unutmayın ki ünlem işaretinden sonra da büyük harfle başlanır. Bakıyorum yanındaki cümlede Yanındaki sözcük de büyük harfle başlamış. Dolayısıyla buraya ne gelecek? yüzde yüz ünlem işareti gelecek. Şimdi ikinin ünlem olmadığı E'yi, B'yi eledim arkadaşlar. Devam ediyorum. Evindeyken kafası hiç böyle olmaz da işlemezdi ama neden olmasındı? Neden olmasındı? Sorumu soruyor bana. Evet. Soru bildiren cümlelerden sonra ne konur arkadaşlar? Soru işareti konur. Peki soru işaretinden sonra büyük mü başlanır, küçük mü? Tabii ki büyük başlanır. Bakıyorum. Burası da büyük harfle başlamış. Şurada bir soru ifadem var. O zaman buraya ne gelecek? Soru işareti gelecek. O zaman soru işareti gelecekse eleyebileceğim bir şey var mı? Yok. Devam ediyorum. Fen sayesinde şu hayal ettiklerim pekala mümkündür dedi kendi kendine. Sevgili arkadaşlar, az önce bir soru çözmüştük ve demiştik ki tırnak içinde olmayan alıntılardan sonra virgül kullanılır demiştim. Bakın fen sayesinde şu hayal ettiklerim pekala mümkündür dedi diyor ya. Dolayısıyla burası bir alıntı. Alıntıyı nerede veriyorum ben? Tırnak içinde. Peki tırnak var mı burada? Yok. O zaman alıntıdan sonra ne kullanacağım? Virgül kullanacağım. O zaman virgül olduğu için şurayı da eledim. Cevabım ne oldu arkadaşlar? Bakıyorum A, D. E giriş, bakın giriş kısmına baktığımda Rıza Efendi düşündü. Yüklemim var. Bitmiş cümlenin sonuna üç nokta mı koyarım, nokta mı koyarım? Tabii ki nokta koyarım. O zaman bunu da zaten elemeliydim. Cevabım ne oldu? D seçeneği oldu sevgili arkadaşlar. Cümlem bitti, nokta. Amma da yapıyor daha, ünlem getirdim. Sonrasında bir soru sorduğu için ama neden olmasındı soru sordu, soru işareti. Burada da bir alıntı olduğu için virgül koymalıyım dedim. Evet arkadaşlar, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Böyle böyle artık yüz soruya tamamlayacağız. Bu arada yorumlarınızı okuyorum. Paragraf kampı istemişsiniz. Mutlaka bu yüz soruda Türkçe bitsin. Sizler için bir de harika bir paragraf kampı hazırlayacağım. Buradan bunun da sözünü vermiş olayım. Güzel yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz arkadaşlar. Instagram'da da takip etmek isterseniz Gizem Ural Türkçe ismiyle Instagram'dayım. Bilginiz olsun. Ve tabii ki Evveliyat Türkçe Soru Bankası'ndan da sorularımızı çözelim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.